Evrenin yaratılışında Allah'ın Rahman ve Rahim sıfatının tecellileri. İçinde yaşadığımız uçsuz bucaksız evrende kusursuz bir denge, ahenk ve düzen bulunmaktadır. Bu düzen tüm evrene hakim olan Rabbimizin sonsuz güç ve kudretinin bir delilidir. Allah bir ayette insanın bu gerçek üzerinde düşünmesi gerektiğini şöyle bildirir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Yaratmak bakımından siz mi daha güçsünüz yoksa gök mü? Allah onu bina etti, boyunu yükseltti, ona belli bir düzen verdi. Gecesini kararttı, kuşluğunu açığa çıkardı. Bundan sonra yeryüzünü serip döşedi. Naziyat suresi yirmi yedi otuz. Yine Kur'an'da bildirildiğine göre insan evrendeki tüm sistemi ve dengeleri Rabbimizin insan yaşamına en uygun şekilde yarattığını fark etmeli, bu gerçek üzerinde düşünmeli ve ders almalıdır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı sizin emrinize verdi. Yıldızlar da onun emriyle emre hazır kılınmıştır. Şüphesiz bunda aklını kullanabilen bir topluluk için ayetler vardır. Nahl suresi on iki. Diğer bir ayette ise şöyle buyurulmaktadır. Allah geceyi gündüze bağlayıp katar, gündüzü de geceye bağlayıp katar. Güneşi ve ayı emre amade kılmıştır. Her biri adı konulmuş bir süreye kadar akıp gitmektedir. İşte bunları yaratıp düzene koyan Allah sizin Rabbinizdir. Mülk O'nundur. Ondan başka taptıklarınız ise bir çekirdeğin incecik zarına bile malik olamazlar. Fatır suresi on üç. Ayetlerde gecenin, gündüzün, güneşin ve ayın insanın emrine verildiği bildirilir. Bu Allah'ın Rahman ve Rahim sıfatının çok güzel bir tecellisidir. Rabbimiz kusursuz bir düzen içinde var ettiği evreni insanın emrine vermiş, bunun karşılığında ise sadece kendisine iman edip kullukta bulunmasını istemiştir. İnsana düşen de içinde bulunduğu bu olağanüstü durumu fark etmek, sonsuz güç ve kudret sahibi olan Rabbimize teslim olmak, kendisini çepeçevre saran rahmet delilleri üzerinde düşünüp Allah'a samimi bir kalple yönelmektir. Evrenin yaratılışında, düzeninde, kusursuz işleyişinde Allah'ın merhametinin tecellileri saymakla bitirilmeyecek kadar fazladır. Üstelik bu düzen canlılığın var olmasına imkan sağlayacak kadar mükemmeldir. Çok hassas dengeler üzerinde kurulmuştur. Bu detaylar üzerinde düşünmek, insanın Allah'ın kendi üzerindeki lütfunu, Allah'a ne kadar muhtaç olduğunu, dünya üzerinde tek dost ve velisinin Allah olduğunu anlaması için bir yoldur. Çünkü bu incelikleri düşünmeyen bir insan kolaylıkla gaflete kapılabilir. Allah'ın Rahman sıfatının tecellilerinin farkında olmayabilir. Evrenin oluşumundaki her detay, Allah'ın kulları ve tüm canlılar üzerindeki sonsuz merhametini gösteren açık delillerle doludur.
Bu delillerden bazıları şunlardır. Evren Big Bang yani büyük patlama adı verilen bir patlama sonucunda oluşmuştur. Başlangıçta evrenin tüm maddesini içinde barındıran tek nokta sıfır hacme ve sonsuz yoğunluğa sahipti. Evren sıfır hacme sahip bu noktanın patlamasıyla ortaya çıktı. Aslında sıfır hacim bu konunun teorik bir ifade biçimidir. Bilim, insan aklının kavrama sınırlarını aşan yokluk kavramını ancak sıfır hacimdeki nokta ifadesiyle tarif eder. Gerçekte ise sıfır hacimdeki bir nokta yokluk anlamına gelir. Evren de yokluktan var olmuştur. Daha doğru bir ifadeyle yaratılmıştır. Big Bang bir patlama olduğuna göre beklenmesi gereken bu patlamanın ardından maddenin uzay boşluğunda rastgele dağılması olmalıdır. Oysa Big Bang ile oluşan madde olağanüstü bir biçimde şekil ve düzen almıştır. Bu düzenin birinci aşaması patlamanın hızıdır. Big Bang ile birlikte var olan madde etrafa müthiş bir hızla yayılmaya başlamıştır. Ancak patlamanın bu ilk anında bir de şiddetli çekim gücü vardır. Bu, evrenin tümünü bir noktada toplayabilecek kadar büyük bir çekimdir. Dolayısıyla Big Bang'in ilk anında birbirine zıt olan iki güç mevcuttur. Patlamanın gücü ve bu patlamaya direnen maddeyi yeniden bir araya toplamaya çalışan çekim gücü. Bu iki güç arasında mükemmel bir denge oluştuğu için evren ortaya çıkmıştır. Eğer ilk anda oluşan çekim gücü patlama gücüne baskın çıksaydı o zaman evren genişleyemeden tekrar içine çökecekti. Eğer bunun tersi gerçekleşse ve patlama gücü çok fazla olsaydı bu kez de madde birbiriyle bir daha asla birleşemeyecek şekilde savrulacaktı. Stephen Hawking evrenin genişleme hızındaki bu olağanüstü dengeyi, evrenin genişleme hızı o kadar kritik bir noktadadır ki Big Bang'den sonraki birinci saniyede bu oran eğer yüz bin milyon kere milyonda bir daha küçük olsaydı evren şimdiki durumuna gelmeden içine çökerdi sözleriyle kabul eder. Bu hassas ayar Rabbimizin üstün yaratışını tasdik eden delillerden sadece biridir. Elbette ki tesadüfi bir patlamanın ardından atomların kendiliğinden dizilimiyle böyle kusursuz bir evren, evren içindeki sistemler, güneşler, dünya, üzerindeki dağlar, denizler, insanlar, ağaçlar, hayvanlar, çiçekler, böcekler ve diğerleri oluşamaz. Gözümüzü çevirdiğimiz her yerde gördüğümüz tüm detaylar Allah'ın varlığının ve üstün kudretinin delillerindendir. Bu delilleri ise ancak düşünen insanlar kavrayabilir. Evrenin yaratılışındaki bu kusursuz denge, olağanüstü hassas düzen, mükemmel uyum Allah'ın Rahman ve Rahim sıfatının çok güzel bir tecellisidir. Güneş sisteminin yapısını incelediğimizde yine büyük bir dengeyle karşılaşırız. Gezegenleri dondurucu soğukluktaki dış uzaya savurmaktan koruyan etki, Güneşin çekim gücü ile gezegenin merkez kaç kuvveti arasındaki dengedir.
Güneş sahip olduğu büyük çekim gücü nedeniyle tüm gezegenleri çeker. Onlar da dönmelerinin verdiği merkez kaç kuvveti sayesinde bu çekimden belli bir oranda kurtulurlar. Ama eğer gezegenlerin dönüş hızları biraz daha yavaş olsaydı o zaman bu gezegenler hızla güneşe doğru çekilirler ve sonunda güneş tarafından büyük bir patlamayla yutulurlardı. Bunun tam tersi de mümkündür. Eğer gezegenler daha hızlı dönseler bu sefer de güneşin çekim gücü onları tutmaya yetmeyecek ve gezegenler dış uzaya savrulacaklardı. Oysa çok hassas olan bu denge kurulmuştur ve sistem bu denge korunduğu için devam etmektedir. Burada söz konusu dengenin her gezegen için ayrı ayrı kurulmuş olduğuna da dikkat çekmek gerekir. Çünkü gezegenlerin güneşe olan uzaklıkları çok farklıdır. Dahası kütleleri de çok farklıdır. Bu nedenle hepsi için ayrı dönüş hızlarının belirlenmesi lazımdır ki güneşe yapışmaktan ya da güneşten uzaklaşıp uzaya savrulmaktan kurtulsunlar. Güneş sistemindeki bu olağanüstü hassas dengeyi keşfeden Kepler, Galile gibi astronomlar bu sistemin çok açık bir tasarım gösterdiğini ve Allah'ın evrene olan hakimiyetinin ispatı olduğunu belirtmişlerdir. Tüm bunlar yeryüzünü insanın emrine veren Rabbimizin güneş ile gök cisimleri ve dünya arasındaki uzaklığı da çok üstün bir dengeyle var ettiğini gösterir. Kuşkusuz bu Allah'ın biz kulları üzerindeki merhametinin işaretlerindendir. Güneş sistemindeki bu muhteşem dengenin yanı sıra üzerinde yaşadığımız dünya gezegeninin bu sistem ve uzay içindeki yeri de yine kusursuz bir yaratılışın varlığını ve Allah'ın her yeri kuşatan sonsuz rahmetini gösterir. Son astronomik bulgular sistemdeki diğer gezegenlerin varlığının dünyanın güvenliği ve yörüngesi için büyük önem taşıdığını göstermiştir. Jüpiter'in konumu buna bir örnektir. Güneş sisteminin en büyük gezegeni olan Jüpiter, varlığıyla aslında dünyanın dengesini sağlar. Astrofizik hesaplamalar, Jüpiter'in bulunduğu yörüngedeki varlığının sistemdeki dünya gibi diğer gezegenlerin yörüngelerinin istikrarlı olmasını sağladığını ortaya çıkarmıştır. Kısacası Güneş sisteminin yapısı insan için özel bir yaratılışa sahiptir. Samimi olarak düşünen her akıl sahibi insan evrende hiçbir şeyin amaçsız ve başıboş olmadığını, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Biz gökyüzünü, yeryüzünü ve ikisi arasında bulunan şeyleri batıl olarak yaratmadık. Bu inkar edenlerin zannıdır. Ayetiyle bildirdiği gibi tüm kainatı Rahman ve Rahim olan Allah'ın bir amaçla yarattığını ve düzenlediğini anlar. Bu derin kavrayış bir başka Kur'an ayetinde şöyle bildirilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün ard arda gelişinde temiz akıl sahipleri için gerçekten deliller vardır. Onlar ayaktayken, otururken, yan yatarken Allah'ı anarlar ve göklerin ve yerin yaratılışı konusunda düşünürler ve derler ki, Rabbimiz sen bunu boşuna yaratmadın, sen pek yücesin, bizi ateşin azabından koru. Ali İmran Suresi yüz doksan yüz doksan bir.